Ağustos ayında koronaya yakalanan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in sağlık durumu süratle iyiye gidiyor. Üç buçuk ay sonra hasta yatağından kamuoyuyla paylaşılan ilk karelerde geçmiş olsun mesajları için teşekkür etti.
Nasıl hissediyorsunuz başkanım?
Sayenizde şu anda e, yüz günü geçtik.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'ten iyi haber var. İşte üç buçuk aydır hastanede olan Böcek'ten ilk görüntü.
Dualarım size. Teşekkür ediyorum.
elli sekiz yaşındaki Muhittin Böcek korona pozitif olduğunu Ağustos ayında sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurmuştu. Birkaç gün sonra da hastane odasından bir fotoğrafla merak etmeyin iyileşiyorum diye yazmıştı. Ancak durumu ağırlaştı. yedi Eylül'de yoğun bakıma alındı. yirmi dört Eylül'de Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edildi. Yoğun bakımdaki tedavisi altmış dört gün süren Muhittin Böcek dokuz Kasım'da normal servise çıkarıldı. Solunum cihazından da ayrılan belediye başkanının durumu iyi.
Bu süreçte e, gece gündüz demeden şahsınızda bütün sağlık çalışanlarımıza, dua edenlere, arayan soran herkese çok teşekkür ediyorum.
Antikor bakımları.
Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan Böcek'i hastane odasında ziyaret etti.
Mutluyuz sizi böyle görebilmek. İnşallah görevinizin başına da en kısa zamanda sizi görmeyi istiyoruz. Bakışlarınız enerji dolu zaten.
Sağ olasınız hocam.
İnşallah çok iyi şeyler yapacaksınız Antalya için de.
Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Sağ olun. Bir iki gün içinde taburcu edeceğiz gibi görünüyor.